Saygıdeğer arkadaşlarım, Türkiye'de Tayyipgiller ve Bahçeligiller ve diğer kaçak saray avanesinin yarattığı sayısız vurgun, soygun, hırsızlık ve kanunsuzluk arasında ve bu hainlerin kardeşlik, terörsüz Türkiye, barış vesaire yalanları arasında başlattıkları BOP açılımı gölgesinde Kıbrıs'ta kafasını sallayıp gitmek üzere ya. Orada da aynen Tayyipgiller, Bohçalıgiller gibi bir Amerikan devşirmesi Tufan Erhürman adlı bir devşirme Amerikan kuklası Cumhurbaşkanlığına seçtirdi kendini ya. Ne diyor bu? Amerika'nın, AB-D emperyalist haydudunun, Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının, Yunanistan'ın ve Siyonist İsrail'in dediğini diyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldır diyor. Onun yerine bizim hakimiyetimizde federasyona geç diyor. Arkadaşlar, evet. Ya federasyona geçtiğin anda Rumlar çoğunluk. Sen azınlıktasın. Ne olacak? Onların hakimiyeti altına gireceksin. Onların dediği olacak. Federasyona geçtiğin anda Kıbrıs'tan Türk ordusu çekilecek. Değil mi? Zaten ordu çekildi mi Kıbrıs fırlayıp gitmiş demektir elimizden. Bir daha çok zordur oraya askeri bir harekatta bulunmak ve ağır bedeller ödemeyi gerektirir. Zaten 74 Temmuz'unda 498 canımızı şehit vermiştik o topraklarda. 1571'de ilk ele geçirirken ki verdiğimiz şehitlerden ayrı olarak Evet arkadaşlar, ne diyor bu devşirme? Federasyon temelli çözüm Kıbrıs'ta tek sürdürülebilir yoldur diyor. Soralım bu kukla hafıza 42 yıldan bu yana nasıl varlığını sürdürdü Kıbrıs Türk halkı? Ne oldu? Yok mu oldu? Aç, açık mı kaldı? Tam tersine nüfusu 3 kat artmasına rağmen Türkiye halkından daha mutlu ya, daha gelişkin bir ekonomik imkanları paylaşıyor. Ama buna öyle diyor efendileri. KKTC'yi ortadan kaldır diyor. Türk ordusunu adadan çıkar diyor. Ve hatta Türkiye'nin garantörlüğünü de artık terk et diyor. Evet arkadaşlar, ve ne diyor bu hafız ayrıca? Kıbrıs Türk halkının iradesi barışçıl ve çözüm odaklı bir siyasetle dünyaya yeniden güven verecektir. Şuna bakın. Ha, neymiş? Dünyaya yeniden güven vermek istiyor bu hafız. İki devletli çözüm izolasyonu ortadan kaldırmaz, tam tersine kalıcı kılar diyor. Peki soralım bu hafıza. AB-D emperyalistleri, Avrupa Birliği emperyalistleri, Siyonist İsrail niye izolasyon uyguluyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne? Bunun sebebini hiç düşündü mü bu hafız? Düşündü, biliyor ama artık efendisi öyle yönlendiriyor bunu. Ya o adamlar bizim 74'teki Kıbrıs Türk halkının canını, malını, varlığını kurtarmak için yaptığımız harekata karşı çıktılar ya. Sakın müdahale etmeyin. Faşist, bizim Yunanistan'daki albaylar cuntasının bir uzantısı olan Nikos Samson kazısın adadaki Türkleri dediler ya. Dedikleri bu.
İngiltere başta gelmek üzere tüm Avrupa Birliği emperyalistleri karşı çıktı. Amerikan emperyalistleri karşı çıktı. Hatta bu emperyalist haydutlar sinyalle yanlış yönlendirerek, uçağımıza yanlış sinyaller vererek kendi Kocatepe zırhlımızın batırılmasına ve 70 küsür canımızın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Bu ABD emperyalist haydudu. Ve Kıbrıs'taki harekatımız sonrasında ise Türkiye'ye ceza verdi. Silah ambargosu uyguladı. ABD emperyalist haydudu. Ya bunların derdi adadaki Türkleri yok etmek ya. Ama bu haydutlar aynı zamanda ne yapıyorlar? BOP haritasıyla Orta Doğu'da 22 ülkeyi parçalayıp, rejimlerini değiştirip yeniden belirlemek istiyorlar ya. Harita ortada. O haritayı Irak'ta uyguladılar mı? Uyguladılar. Libya'da uyguladılar mı? Uyguladılar. Suriye'de uyguladılar mı? Uyguladılar. Şimdi sıra Türkiye'ye geldi ya. Bakın, Irak'ın eski lideri, vatansever lideri Saddam Hüseyin neyi savunuyordu? Arap Birliği'ni savunuyordu. 22 Arap ülkesinin tek çatı, tek bayrak altında birleşmesini savunuyordu. İşte emperyalistleri asıl küplere bindiren ve Irak'a düşman ilan ederek askeri harekat planlayıp Saddam Hüseyin'i idam ettiren ve ülkesini üç parçaya bölen emperyalistler için Saddam Hüseyin'in suçu buydu. Ne diyor? Arap Birliği olmaz. Onları biz parçaladık harita üzerinde ve öyle kalacaklar. Hatta daha da parçalanacaklar diyor. Muammer Kaddafi'nin suçu neydi? Oraya da izolasyon uyguladı değil mi? NATO'su ABD emperyalist haydudunun saldırgan askeri örgütü. Muammer Kaddafi de hem Arap Birliği'ni savunuyordu hem de Afrika ülkelerinin birliğini savunuyordu. İşte emperyalist haydutlara göre affedilmez hatası, günahı buydu Muammer Kaddafi'nin.
Peki Beşar Esad neyi savunuyordu? Ülkesinin, vatanının birliğini savunuyordu. Her etnik gruptan, mezhepsel gruptan bir arada kardeşçe oluşturulan, yaşayan bir Suriye'yi savunuyordu. İşte affedilmez hatası buydu. O yüzden Beşar Esad, Baas rejimi düşman ilan edildi, ablukaya alındı, ekonomik ve siyasi olarak yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Hasım ilan edildi ABD, AB emperyalist haydutları ve Siyonist İsrail tarafından. Ve de Türkiye'deki devşirilmiş Tayyipgiller ve kaçak saray avanesi Bahçeligiller ve diğerleri tarafından. Ve sonunda yıllar sonra direnemedi, çökertildi. Generallerinin büyük çoğunluğu satın alındı, ajanlaştırıldı ve savaşmadan ülkeyi El-Kaide, El-Nusra, HTŞ adlı orta çağcı, kelle kesen, insan düşmanı örgüte ve onun satılık hain sıfır numara Amerikan uşağı Colani'ye teslim etti. Ve ABD emperyalist haydudu daha önce IŞİD'ci, katil, orta çağcı, kökten dinci diyerek başına 10 milyon dolar ödül koyup aradığı bu Colani adlı alçağı hemen affetti. Suriye'ye yaptırımları kaldırdı ve ABD'nin en üst düzey yetkilileri birer birer gelerek bu alçağın sarayında onunla görüştüler, ona ayar çektiler. Avrupa Birliği emperyalistleri de böyle. Daha önce terör örgütü ilan ettikleri bu HTŞ ve Colani, onun şefi Colani'yi ziyaret etmek için birbirleriyle yarışa girdiler. Bu emperyalistler böyle işte arkadaşlar. Bunların derdi ne?
ulusal devletleri parça parça ederek dünyayı 1000 ülkeli bir hale getirmek. Yani küçük şehir devletlerine bölmek dünyayı. Böylece kolayca bütün dünyayı çerez gibi çıtırdatıp ceplerine koyacaklar ve yiyecekler arkadaşlar. Bunların esas amacı bu. İşte bu sebeple bu böylesine kendine karşı direnen, vatanını, halkını savunan liderleri ve ülkeleri düşman ilan ediyor. Bizim ülkemize de saldırdı dikkat ederseniz, değil mi? 100 yıl önce Sevr'le parça parça etti ülkemizi. Ancak 3,5 yıl süren bir anti-emperyalist ulusal kurtuluş savaşımız sonunda kurtarabildik vatanımızı ve halkımızı. Mustafa Kemal İnönü ve yiğit silah arkadaşlarının komuta ettiği ordumuzla. İşte bu sebepten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne abluka uyguluyor bu emperyalist haydutlar. Tanımıyorlar. Yani adadaki Türk varlığını sonlandırmak istiyorlar. Yahu dünyadaki diğer ülkeleri parça parça bölen, Yugoslavya'yı 7 parçaya bölen, Çekoslovakya'yı 2 parçaya bölen, ondan sonra da hemen ABD'nin dostu oluverdi bu ülkeler ve Avrupa Birliği'ne anında kabul edildi, değil mi? Habire ülkeleri bölüp parçalama derdindeyken ki aynı milletten, aynı dili konuşan, aynı inanca sahip, aynı kültüre sahip, aynı örf ve geleneklere, adetlere sahip ülkeleri parça parça ederken Kıbrıs'ta iki ayrı milletten, iki ayrı kültürden, iki ayrı dinden, iki ayrı dilden ve örften, gelenekten oluşan Rum ve Türk milletinin oradaki parçalarını neye birleştirmek istiyor? Eşekler bile bunu bilir ya. Adada Türk varlığını ve Türk vatanını yok etmek. Onu önce Rum yönetimine, ardından Yunanistan'a, ardından Avrupa Birliği emperyalist haydutlarına, ardından ABD emperyalist haydutlarına ve Siyonist İsrail'e ziyafet sofrası olarak teslim etmek için. İşte bu hainler böylesine namussuzlar, alçaklar, riyakarlar, insani değerlerden yoksunlar. Kendi ülkeleri içinde kendi kanunlarına titizlikle uyarlar. Ama emperyalist amaçlarının doğrultusunda dünyayı yağmalamak için yola çıktıkları anda ne insanlık bilirler, ne insan hakları bilirler, ne ahlak, ne namus, ne onur, ne dürüstlük bilirler. İblisçe, namussuzca, alçakça saldırırlar mazlum ülkelere arkadaşlar bunlar. İşin diğer acıklı yönünü arkadaşlar, daha önce de söylediğimiz gibi yeni CHP'nin, yani birinci anti-emperyalist ulusal kurtuluş savaşımızın zaferi üzerine Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının kurduğu laik cumhuriyetin ve onun partisi olan CHP'nin bütün değerlerini, bütün ilkelerini, prensiplerini terk edip, o CHP'yi ters yüz edip, tam karşıtı bir konuma sürükleyip tanınmaz hale getiren Sorosçu Kemal'in yetiştirmesi, torunları, avanesi, çömezleri olan yeni CHP'nin Genel Başkanı Özgür Özel aynen şunu diyor. KKTC'de bugün yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini gayri resmi sonuçlara göre %62,80 oy oranı ile kazanan kardeş partimiz CTP'nin lideri çok değerli dostum Sayın Tufan Erhürman'ı yürekten kutluyorum. Evet arkadaşlar, bu Özgür Özel inanın bir semt pazarındaki, bir mahalle kahvesindeki sıradan insanlarımızın taşıdığı firaseti, kavrayışı, siyasi bilim ve bilinci taşımıyor arkadaşlar. İşte böylesine vatan satıcı bir haini kardeş ilan ediyor, dost ilan ediyor ve onun kazanmasını yürekten kutluyor.
Daha önce de söylediğimiz gibi Silivri'deki İmamın oğlu ise zaten ABD tarafından devşirilmiş, şu anda Silivri'de tutularak kahramanlaştırma sürecinden geçiriliyor arkadaşlar. Böyle görülüyor ki yolun sonuna gelmiş olan Tayyipgiller sonrasında ABD emperyalist haydudu onu Tayyip'in yerine monte etmek istiyor. Yani çıkar arabasına İmamoğlu Ekrem ve onun avanesini koşmak istiyor arkadaşlar. Bunlar da büyük bir heveskarlık ve iştahla göreve hazırız mesajı veriyorlar işte böyle açıklamalarıyla arkadaşlar. Saygıdeğer halkımız, biz böyle can yakıcı, acı gerçekleri anlatırız hep. Senin ezberlerine, sana dışarıdan öğretilenlere, senin zihnine doldurulanlara, dogmalara tümüyle ters bizim anlattıklarımız. Onlar hep emperyalist haydutların tezleridir. Onların dünya görüşlerinin sonucu üretilmiş safsatalardır. Bizse halkımızın mutluluğunu ve ülkemizin tam bağımsızlığını amaçlamış gerçek devrimci hareketiz. İşte o yüzden size gerçekleri anlatmak bizim en önde gelen sorumluluğumuz. Ve her zaman olduğu gibi bir tek şey istiyoruz senden: anlaşılmak. Kalın sağlıcakla.